Çocuklar, şimdi annenizden gizli paket alacağız, tamam mı? Çok sessiz, tepkisiz. Paket açarken ama tepki verebiliriz ama şu an paket alırken tepkisiz olacağız. Okey? Kaçlık alalım? 5900'lük. 5900 FC Points'e biz bir dünya şey yapar mıyız? Hı? <laughs> Alıyoruz. Aa, şifre. Şifremiz neydi ki bizim acaba? Neydi? Dur bir dakika, şifreye bakalım. Şifreyi doğru girdim. Tamam, süper. Aldık paketi. Şimdi var ya, hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Gelin bakalım. Ve yüklendi. Şimdi paket seçiyoruz çocuklar. Çok heyecanlıyım vallahi. <laughs> İkiniz de istediğiniz paketleri şey yapın.
Mesela o 16 buna bakalım bir.
Bakalım kimler çıkacak. Ama ne veriyor ki 16 tane?
Lig 1 hakem haberi.
Ama yok.
Desem bunu oku.
Hiç güzel değil ki.
Evet ya.
Başka pakete bak. Ne veriyor bu? En az 90 reytingli bir yeniden oyuncu diyor.
Oo. Ama yok ya, bu da kötü.
Hı?
Bu da kötü.
Kötü bence de ya.
83'te 10, bir de bir tane 90 paket, 90'lık.
Yok, gerek yok. Başka pakete bak. Şu ne şu? 3000 alıyor Ömer Eymen. Paranın yarısı buna gidebilir.
Oo.
Ama en az 91 reytingli bir garantili yeniden kahraman ikon içerir.
Ama dedi bu da boş ya. 86'da 15.
Ayrıca en az 80.
Bir de bir tane iyi oyuncu.
Bence de bu da boş. Başka bak. Şu global limitlere gir.
O de ben onu biliyorum, onlar çok kötü. Bak.
Ne o?
Bu.
Klasik paketlerde ne var?
Bak bir tane 90'lık 83'de 40 paketi.
Klasik paketlerde ne var?
Bunlar böyle.
Sana özel pakette ne var?
Bunlar da kötü. Ve ben biliyorum bunları.
Sağa doğru git. <clears throat> Ama şu ne ki?
Bunlar da kötü.
Bir gir bakayım.
Bak.
Bu çok iyi bir oyuncudur muhtemelen, biliyor musun? Ama gerek var mı?
Boş ama.
Yok. Yusuf Emre, hadi ikiniz de birer tane seçin. Öne çıkan paketlerde ne var?
Öne çıkan paketler nerede ki? Ha.
En üstte.
Bunlar paket değil.
Bir şey değilmiş ya.
Dedi bunlardan illaki iki tane iyi oyuncu çıkartabileceğiz.
<clears throat> Bundan mı?
Evet.
Şu en sağdaki neydi?
Buna bakmadık ki. Bu kötü ödül.
Bunda da bir şey yok. 3000'lik alsak buradan 16 tane oyuncu. Bunda 16 tane oyuncunun kaç tanesi kaliteliydi?
Bir tanesi.
Bir tane mi? Ve 3000. Ne kadar pahalıymış oğlum ya.
Bak Totti Yıldızı ah hayattan
Yeniden kahraman ikonu. Ayrıca en az 86 reytingli 15 tane nadir altın. He.
O.
90'lık falan da çıkabilir ama gerek var mı bilemedim.
Boşuna mı aldı?
<laughs> Bence biraz boşuna aldık. Parayı iade isteyelim. Bunlara mail mi atsam ya? Biz yanlış yaptık. Oğlum burada doğru düzgün kayda değer bir şey yokmuş ya.
Evet.
Yani bunu gerçekten anneniz görse var ya bizi mahveder ve bu videoyu izlerken muhtemelen mahvedecek.
En iyisi bu.
4 değil.
Dedi 100 tane daha şundan alsaydık 2 tane bundan açabiliyorduk.
Hı? Ne yapayım şimdi, yine mi alalım?
100 tane alınca bakayım 100 kaç? 100'ü de 40.
Tamam al. Tamam al. Al hadi iki tane. Bir tane sen açacaksın, bir tane de sen, tamam mı Yusuf Emre? Ver sipariş, o şifre ister mi? İstedi. Sessiz değil mi? Doğru diyorsun. Özür dilerim. Evet. Şimdi ikiniz bak 6000 oldu. Şimdi ikiniz de bir tane açacaksınız.
De neden 2 tane açabiliyoruz biliyor musun?
Neden?
Bak.
3000 3000 işte.
İnşallah biz alırken birisi almaz. Bak kalan paket 2.
O sadece bize göre bize kalan değil mi?
Galiba bize kalan değil.
Başkaları değildir canım. Online mıdır o? Belki de online'dır.
Evet.
Hiç bilmiyorum valla.
Tamam hadi.
Gir bakalım.
Hadi.
İlk hanginiz?
Ben.
Hadi bakalım. Ömer Eymen. Gitti paralar ama
Hadi.
<laughs> Kim?
Balotelli olabilir. Balotelli değil.
Balotelli değil. Kim geliyor? Kim geliyor bu paketten?
Bu kim ya?
Kim ya? De Jong. Santrafor geldi. Ne o? Sanki şey çıktı.
Arka. Oha!
Aha.
Oha 94'lük!
Bir tane.
94'lük!
Oo.
Hadi.
Stoper. 94'lük. Oo, çok iyi, çok iyi, süper. 94'lük stoper. Dur bir dakika şimdi. Bir sola gel.
De dur. Ben böyle şu an...
Ha?
Al ben şu an çok heyecanlıyım.
Ha?
Dedi ben şu an çok heyecanlıyım.
<laughs>
Dedi.
Şimdi 94'lük stoper geldi. 93'lük santrafor geldi. Sol bek ama bizim sol bek zaten çok iyiydi. Stoper 92 bizim kadroya giremez muhtemelen ama bunlar KKG için kullanıma hazır oyuncular. Süper. Tamam. Gördün? Abinin açtığı paket güzel çıktı. Bakalım senin açtığın pakette ne çıkacak? Şunları sonra sıralayalım. KKG'ye koyarız.
İngiliz.
Şimdi dur önce bir kadroya bakalım.
Bak 93'tü bizim şey.
Gir. Al bunu bir. Bizim kadromuz nasıldı? Ha, şunları geliştirmeleri bir çıkar şimdi. Szymański'yi çıkar. Onu KKG için geliştiriyoruz biliyorsun.
Evet. Ne koyayım?
Onu çıkar. Oraya şey koy.
Ha, Maradona.
Maradona'yı koy. Koy Maradona'yı.
Şimdi bunun dur. Bunun yerine bir şey koyacağız.
Evet. Al şimdi buradan onu.
Şunu koy.
94'lük stoperi. 90. Aa, bizim zaten diğer stoperimiz de 94'lükmüş.
Bir de şeyde 3.
Çok iyi. Evet.
Kimyası da 3.
Kimyası da çok güzel.
Şimdi şunun yerini değiştir.
Bak sol bekimiz de 93. Sağ beke şeyi koy. Lucas Vazquez'i koy.
Dur şunun.
Onu yedeklere at.
Lucas Vazquez nerede? Ha.
Sağda. Aferin Yusuf Emre, nasıl gördün onu? <laughs> Şimdi yedeklerden al.
Tamam. Şimdi bunun yerine değiştirelim.
Tamam, onun yerine koy. Bunu zaten satarız muhtemelen. Santrafor, yedek santrafor. Çok iyi. Aa, 93'lük santraforumuz yoktu bizim.
Şunu koyalım.
Koreo'nun yerine koy onu.
Dur, kimin yerine? Ha. Koy. Ha, tamam.
Tamam, çok güzel.
Bakayım nerede oynuyor?
10 numara.
Santrafor bir tek.
Santrafor oynuyor. Maradona'nın yerine de şeyi koy. Wirtz'i koy şimdi. Tamam, süper.
Şimdi takım oldu.
Şimdi bakalım Yusuf Emre bize ne çıkar?
Bismillah.
Bize var ya MO çıkarman lazım. Ben çünkü Nedved'i MO'da oynatamıyoruz.
Dedi ama böyle bunu diyor.
Taktım. Ne, paket için mi?
Bunları ya satacağız ya da atom.
Hı?
Ha dur şöyle yapacağız.
Yo. Transfer listesine de gönderemiyorsun değil mi bunları? Bunları KKG'ye koymalı.
Diyor.
Ya bunları ben bedavaya satmak istemiyorum Ömer Eymen ya. Gir KKG'ye. Kimdi oyuncular? Bir tanesi Osimhen'di, bir tanesi de 87'lik bir kızdı.
Dedi. 88'lik.
88'lik mi? Onlardan bir tanesini.
Dur, bunu yapacaktık biz.
Gir, tamam. 88'lik şeyine gel. Yukarı gel. Hayır hayır, 91'liğe değil Ömer Eymen. Geri gel. 88'liğine gir bunu. Tamam, gir.
Allah, şimdi 87'lik yoldur.
L3'e bas. Kadro kurucuya gir. Yap şurayı. 88 ile 87 yap. Onu da 86'ya da getirsen olur. Pozisyonu yok say, tamam, süper. Burası doldurdu mu?
Aa, doldurdu gibi bir şey oldu da.
Minimum 88. Tamam, Szymański'yi geri al.
Tam dur, 88'lik gitti mi bu değil. Ha şuydu.
Tamam. Şu Szymański'yi bir çıkar oradan. Yedeklere bir tane oyuncu al. Bunları buradan göndermemiz lazım. Sağ tamam, şu 89'luğu koy. Hegerberg. Koy onu. Oldu mu? Olmadı.
87.
86'lık adam çıkar bir tane. Harry Kane'i koy gitsin. Ya da şu 89'luk Labordo'yu koy.
Dur.
Dur bunu bir koy bakalım olacak mı? Belki de olmayacak zaten.
Belki de olacak. Olur ya.
Belki de olacak. Koy bir en yukarı.
Heh.
Tamam.
Gönderiyorum.
Gönder gitsin hadi. Uğraşmayalım.
Hadi.
Tamam. 88 reytingli kadroyu kurduk.
Tamam, şimdi onunla şey İnşallah hiçbirinin açması gerektiğini.
Şimdi onları kadroya al. Böylece her defasında böyle bak. Bedavaya öyle oyuncuları çöpe atmak yok.
Sadece böyle kötü olanlar.
Kullanmamak. Çok kötüleri 81-82'likleri atabilirsiniz ve şimdi ikinci pakete <clears throat> kalmıştır oğlum.
Kalmış mı?
Nereye gidecek ki?
Heh.
Tamam. Şimdi ikinci paketi sen bırak Ömer Eymen.
Tamam. Şuna basacak. Dur, şuna basacak. Bak.
Biliyor neye basacağını Ömer Eymen.
Dedi hayır.
Abartma ya.
Kareye basması gerek.
Yusuf Emre basıyor.
Hadi bas.
Bakalım görünüş.
Lan.
Ha tamam. Önce tamam, gir oraya.
Tamam gez.
Gir. Çarpıya bas.
Al.
R2'ye bas. Hayır, R2'ye bas.
R2 al. Al yani bunları.
R2. Aferin.
Bakalım. Biraz anneniz şu tarafta şu an. Tamam, o bir şey değil.
Lan dur yana git.
Al onu da. Bir şey değil o. Al.
Ya dur yana gidip.
Al, bir şey değil onlar.
Tamam.
Az önceki şeyi yaptık ya, KKG'yi. Onun şeyi o. Al hepsini.
Alayım.
Sat onları. Tamam, süper.
Tamam.
Hadi bakalım.
Böyle çok iyi bir oyuncu çıkartırsın inşallah. Hatta yan.
Şimdi yan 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 yan.
Biliyorsun. Yan.
Evet.
Kare.
Süper. Şimdi bakalım. MO bekliyoruz senden Yusuf Emre. MO, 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 MO. Oo.
Santrafor.
Santraforumuz vardı. Ama Haaland'ın yükseği.
Haaland, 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 Haaland.
Oo, %99. Oo. O kim ya? Hani bu ne ya?
Ya dedi bu çıkmış ya.
Hani santrafordu?
Bu işte o.
Santrafor işte bunu yapıyor.
Of ya.
Oğlum çok pis kazık. Aa, 92'lik santrafor. Çok güzel. Hem de 96.
Güzel.
92 şut. Çok iyi. Var ya, o gelmeseydi var ya çok üzülecektim.
Ve al şimdi hepsini.
Al onları.
Tamam bunlar çık şimdi.
Tamam, bunları sat gitsin. Bunlar 86'lık zaten.
Önemli belki kullanırız.
Yok yok, boş ver 86'lıktan.
Dedi şimdi KKG'ye de yapabiliriz.
Şimdi KKG'yi de yapabiliriz çocuklar.
Tamam.
Bence.
Belki benim çıkarttığım o santrafor orada oynuyordu.
Bir gel bakalım kadroya.
Belki.
Santrafor kolay kolay MO oynamaz da. 92'lik santrafor yedeğimiz oldu.
Yana git.
En azından takım kimyası şimdi bakalım. Stoper 92, kaleci 92.
Bu.
İyi.
Kale de var. Aa, sol kanat oynuyor.
Kadınmış bu. Sol kanat oynuyor ama bizim taktiğimizde sol kanat yok. Olsun. Bunlar KKG için ihtiyacımız olan şeylerden ama santrafor zaten iyi. Stoperimiz de var.
Artık bak dedi hiç oyuncumuz yoktu bizim. Bir tane bile yoktu.
Hiç oyuncumuz yoktu. Evet. İyi oldu.
Ama bak şunun çıkması çok iyi oldu ya.
Hı?
Şunun çıkması.
Evet. Aynen öyle. Çocuklar. Bu birinci paketimiz, tamam mı? Şimdi biz bunun bütçesini nereden çıkardık? Bir düşünün bakalım.
Bütçesi. Bütçe.
Bütçesini, bütçe.
Yani nereden parasını
Evet. Bunun bütçesini nereden çıkardık? Bir böyle kış boyu biz ne yaptık?
çalıştı.
Hayır. Başka bir şey daha yaptık.
Ne?
Bu evde yaptık. İyi düşünün. Kış boyu. Kış boyu biz ne kullanmadık?
Oynadık.
Hayır, kış boyu biz burada ne kullanmadık?
Hem kalorifer.
Kalorifer. Evet. Biz doğalgaza vermedik. O paraya <laughs> gittik. Paket açtık. Yani içiniz müsteri olsun.
Annem bize.
Ne? Bize mi baktı? Anlamamıştır ama ya. Hiç belli etmeyin. Ama olsun. Gönlünüz rahat olsun. Hatta biz böyle bir paket daha açabiliriz. Çünkü bizim doğalgaz masrafını ben bugün bu paketi açmak için bekliyordum. Yaz da geldi artık. Ortalama bize aylık biliyorsunuz ısınma ne kadar geldi?
Bilmiyorum ki.
Hiç mi bilmiyorsun sen?
Yani en fazla 200-300.
Sıcak su hariç.
200-300.
Evet, ortalamanın çok altında olduğumuz için burada gidip paket alabildik ve çok da güzel oldu. En azından direkt kadromuza giren 93'lük bir adamımız oldu. Hatta stopere de 94'lük bir adam geldi.
194.
Bize var ya şu an sağ bek lazım.
Evet ya.
Bir paket daha açarız sonra, tamam mı çocuklar?
Bir de MO.
Dedi.
Aa, MOO zaten o şeyi alacağız.
Ne?
PSG'nin 19'luk adamını alacağız.
Evet. 95'lik olacak o.
Alacağımız adam bu.
Hadi bir tanesi tamamlandı bunun zaten.
Doue. Bir tanesi tamam. Bir gel adamı gösterelim kim olduğunu. MOO için. Bu MOO oynuyor, tamam mı?
97 Rus. Bak adamın 71'den az şeyi yok.
Doue. Süper bir oyuncu bu. Evet. Bu öyle. Bir tane de bize sağ bek lazım çocuklar.
Sağ bek bakalım.
Bir tane de MO lazım. Çünkü artık onların 93, 94, 95 olması lazım.
De belki bu şey oluyordur.
Belki burada ikonlardan falan da şey yapabiliriz ya da paketle hallederiz. Teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Bir sonraki paket açımında görüşmek üzere.